Ya tamam Ahmet abi, Allah razı olsun, bizi hayvanat bahçesine getirdin ama ben de hayvanım yani, zoruma gidiyor ha. Mustafa o ilerideki ne la? Dinozor mu ne la o?
Abi aslan onlar aslan.
He, ben bunları bir kere televizyonda görmüştüm ha. Le ben bunları görünce var ya anamın dostunu görmüş gibi ayar oluyorum ha. Bak şimdi arada cam var, hiçbir şey yapamazlar. Ne bakıyorsun la gevşek? <laughs>
Abi fazla şey yapma istersen.
Abo Mustafa bu üstümüze geliyor. Abi dur abi, boku diyeyim abi. Aney Mustafa. Oğlum Allah bizi sağ eline aldı. O cam bir kırılsaydı var ya tek götümüzün kemiği kalırdı Allah'ıma. Oğlum bizi bulup gömemezlerdi daha. Götümüzün kemiğini köyün girişine ibret alem için asarlardı.
Abi artistlik yapacaksın diye canımızdan oluyorduk işte.
Oğlum Mustafa benim nasıl bir delikanlı olduğumu biliyorsun. Yapılan her kahpeliğe bir boynuz borcum olsun ağabey.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Kafesin üstüne çıkıp aslanlara balgam atmışlar. Böyle keçi mi olur ya?
Ee, yapılan her kahpeliğe bir cevabımız var. Bak daha balgam üstünden duruyor. Maydanozlu maydanozlu. <laughs>